Keşkek burada dağıtılmıyor.
Evet, keşkek protokol alanında dağıtılmıyor.
Evet.
Keşkek yapılan yerimiz var bizim.
Başlamadı.
Daha başlamadı. Başladığı zaman biz size bilgi vereceğiz.
Kaşık ver kaşık. Tadına bakalım.
Evet. Kalfa'da Tekstil Fikri Kırlangıç keşkeğimize 5000 lira bağış yapmıştır. Keşkeğimizi açmıştır. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Söylemek istediğin bir şey varsa söylesin.
Evet, söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Keşkeğimiz çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Bağışlarınızı bekliyoruz değerli köylerimiz. Bu dernekler bağışlarla var. Yani 200 lira, 300 lira, 500 lirayla ufak tefek katkılarınızla bu dernekler her sene buraya gelir. Değerli köylerimiz, hayrınıza yapabildiğiniz kadar kazan bağışlarınızı yapın. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Emeğine sağlık, sağ olasın.
Kim var abi? Misafirlere hemen
Evet, keşkek bağışı devam etmektedir. Keşkek bağışı yapmak isteyenler bağış yapabilir.
Evet. Hasan. Pilavları pilavına yağını getirin misafirlere. Pardon, pardon.
35 ABV 700 plakalı araç aracını kaldırmamış. Arkadaşlar 35 ABV 700 ABV 35 ABV 700 plakalı araç aracını bulunduğu yerden 35 ABV 700 plakalı araç bulunduğu yerden aracını kaldırsın.
Yağniyle pilavı da buraya gelsin.
Keşkek dağıtımı başlamamıştır. Değerli köylülerimiz, değerli misafirlerimiz. Keşkek bağış dağıtımı başlamamıştır. Keşkek bağışımız devam etmektedir. Dağıtımı.